Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bursa programıyla birlikteyiz. Haftaya yine Bursa ile başlıyoruz. Bakalım neler olacak Bursa'da. Bence çok güzel bir program var. Yani bir tane bankoyu içeri atarsak geniş kuponlarda e, şanslı olabiliriz ama ufak kuponlar için de inanın inceleyip sık dokumaya çalıştım. Yani olabildiğince iddialı olmaya çalışacağız bugün. Ama riskli bir yerde tek attım. Yani şöyle söyleyeyim. Dünden başladım aslında çalışmaya ama bugün işlerim vardı dışarıda. Hani geldim bitirdim falan çalışmayı böyle. Kafamda Bursa'da acaba kimi tek atsam? Çünkü programı böyle genel hatlarıyla ilk başta bir bakıyorsunuz zaten. Hani nereye gider, ne yapar, kim gelir falan gibi. Böyle gündüz işte işleri hallederken kafamda şey var. Hani hangi atı tek atsam, hani diğerlerine yoğunlaşsam gibi bir yerdeydim. En son bitti. Hala ben karar verememiştim. Hani hangi atı tek atacağıma. Ve hani üç tane tek adayım vardı, öyle söyleyeyim. Bahsedeceğiz zaten, çok kısa da olsa bahsedeceğiz hepsinden. Ben belki de en risklisini tek atmaya karar verdim. Dedim ki burayı geçersek, bu çıkışını sürdürürse altılıda iddialı olabiliriz gibi geldi bana. Ve cazipleştirebiliriz de bir anlamda eğer diğer ayaklardaki tekler, tek adayları yıkılırsa. O yüzden belki de üçüncü sıradaki tekimi ben denemeye karar verdim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ve çok vaktinizi almayacağım. Hemen geçmek istiyorum. Ben desteği için gerçekten çok teşekkürler. Geçen hafta çok iyiydik ama bugün gerçi biraz geç saatlere kaldım. Dediğim gibi gündüz işim vardı. Normalde bitirip böyle belirli bir saatte atmayı planlıyordum. Ama bir türlü olmadı. Ve son birkaç saattir de dediğim gibi yani kimi tek atayım diye böyle düşünüyorum yani. O yüzden biraz geç gelecek video. Belki o ivmeyi yakalayamayız ama yine de hani ben desteğin için çok teşekkür ederim gerçekten. Çok iyi gittik, çok iyi gidiyoruz. Daha iyisi neden olmasın diyorum. Beğenip abone olan, orada olduğunu hissettiren herkese çok ama çok teşekkürler. Katıldan destekler artıyor. Çok teşekkürler gerçekten. Oradan da büyük ihtimalle bu hafta Perşembe ile açılış yapacağım. Çünkü çarşamba günü galop saatinde olacağım arkadaşlar. Gündüz İstanbul'da olacağız. Zorlu pistte, zorlu pist koşullarında, modern Urfa'da, e, bakalım İstanbul'da. Ama hani İstanbul'da da artık yavaş yavaş bir yerlere geldik gibi gözüküyor ki birkaç atlı yarış koşunca tabii fikrimiz de artıyor. Dediğim gibi çarşamba günü galop saatinde olacağım. Perşembe de Katıl'dan Antalya programını sizlerle paylaşıyor olacağım. Ama tabii ondan sonra zaten arada biliyorsunuz birkaç program Yarıştayız kanalında çıktığım için hani aslında açıktan daha çok geliyor, onu söylemek isterim. Zaten katıl bölümünde böyle daha çok tahmin vermekten ziyade kanala destek vermek isteyenler için yaptığım bir bölüm. Ama vakit bulursam buradan da biliyorsunuz hani zaten işte dün Adana'da Ambeyan'daydık mesela. Hani ondan önce yine hangi neredeydik şu an unuttum ama hani birkaç yere çıktık zaten. Fırsat buldukça aslında buradan daha çok atmaya niyetim var. Ama burada değilsem Yarıştayız kanalında olabilirim veya haftada birkaç günde biliyorsunuz katıldan paylaşıyorum. Şimdi hemen de daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hemen Bursa programına başlamak istiyorum ve ben riski ilk ayaktan aldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani dedim ya, üç tane kafamda tek adayım vardı. Hani hangisini atayım? Herhalde o rahat kazanır. Hani Acaba o mu gelir falan derken ben kafada dört numaralı Angel of Gold'u tek atmaya karar verdim. Bence riskli bir tek. Çünkü aslında ilk başta çok uzaktım. Yani evet, bir alternatif banko diyoruz ya, hani kuponu ufaltmak isteyenler için bir alternatiften kastımız o oluyor aslında. En azından benim o oluyor. Ama işin içine girdikçe, düşündükçe bir de riskli bir tek olduğu için bu teki de içeri atabilirsek altılıda iddialı olabileceğimizi düşündüm ama sadece bunlarla ilgili değil tabii ki. Şöyle baktığım zaman Angel of Gold arkadaşlar aslında zaten gördüğünüz gibi hiç de fena yarışları yok. Yani hem çimde hem kumda hani idare eden yarışlar yapmış şu ana kadar ama çok iyi miydi? Değildi. Bak onu da söyleyeyim. Ve koştuğu gruplar da açıkçası bence e, tartışılır yani, onu söyleyeyim ama çok kısa bir ara veriyor. Ara bile denmez belki, yani iki ay diyelim değil mi? sekizinci ay, onuncu ay. Burada hem bence galopları da biraz değişiyor ve döndükten sonra farklı bir Angel of Gold görmekteyiz. Yani ve takısında oturmuş durumda şu an. Kapalı gözlük değil bağ. E, takısıyla ki en son aslında aradan ufak arasından önce de bir çimde koşu kazanmış. Yine bu takısıyla. Ve aynı takısı devam ediyor. Bu önemli bence. Daha sonra kuma çıkıyor Angel of Gold. Evet, hani grupları konuşacağız belki ama tek olduğu için çok ufak buna birkaç dakika ayıracağım. Diğer ayakları hızlı hızlı geçmeye çalışacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Burada gördüğünüz gibi bence hani çok iyi gruplar değil bunlar. Onu söyleyeyim ama şöyle bir detaya indiğiniz zaman da işte Damasco hani hazır olmasa da belki hani ne, ne olursa olsun o potansiyel sahibi. Grid Design bir ara çok iyi izlenimler vermişti bana ama devamını getiremedi. Lord of the Wolf hala belirli bir oranda gördüğünüz gibi e, koşmaya devam ediyor Lord of the Wolf. Hani aslında böyle inceden de bir potansiyel de var geçtiği atlarda, onu da söyleyeyim. Yani Angel of Gold'un ve bunları bir şekilde böyle yedire yedire geçiyor. Son yarışında da yine aslında benzer şartlardan bahsedebiliriz. Ve yarış çok yavaş gidiyor. Çok yavaş giden yarışta startta ağır alan bir at zaten Angel of Gold. Bana göre en büyük dezavantajımız bu. Yani startı ağır alması. Biraz böyle birazcık iyi çıksa erkenden bir ortalara atarsak onu biraz daha işimiz kolaylaşacak gibi hissediyorum. Ama bu tempolarda ne olursa olsun yakın markajı alıp virajdan sonra arttırıp net bir galibiyet almak da zordur. Mesela Tyreks'iz de yapamadı bunu. Hani o da ikinci attı mesela. Zor abi. Hani kolay değil. Hani ben bu açıları da biraz düşündüm. Hani Angel of Gold bunu takip edip çok rahat bir şekilde yapabildi. Ama Tyrax'sız ikinciliği bile hani hiç oralarda değildi yani. Tempodan kurban, temponun kurbanı olduğundan bahsedebiliriz. O da startta ağır aldı. İşte tam benzer şartlar. Ve Tyrax'sız da yarın şanslı atlardan bir tanesi olacaktır. Kazanabilir de, bir itirazım yok ama bu yarış bende birebir örnek. Yani yavaş giden yarışta benzer şartlarda ikisi de ağır almış ve Angel of Gold burada bayağı bir ağır basıyor. Onu söyleyeyim. Ama yine yeter mi? Bence yetmeyebilir. Ama Angel of Gold'da işte bu yüzden bu birkaç yarışından ve birazcık geçmişinden bahsettim. Angel of Gold yükselen bir değer.
Yani kırk iki, kırk dokuz, altmış bir handikap puanı da yansımış durumda arkadaşlar. Yani daha iyisini yapacak gibi gözüküyor. Kardeşlerine baktığımız zaman bu izlenimi alabiliriz. Özellikle John Abruzzi gibi, değil mi? God of Love'ı da buna katabiliriz aslında ki aslında diğer Angel Horse da çok rahat bahsedebileceğimiz atlardan bir tanesi. Yani kardeşleri de çok enteresan. Özellikle formunu bulduktan sonra çok iyi yarışlara ve güçlü yarışlara. John Abruzzi de öyledir. Yani teşvik isteyen ve ön tarafta bir şekilde istediği ortamı bulursa hani bir türlü yarıştan kopmayan atlardan bir tanesidir John Abruzzi. Ee, Angel of Gold da o yolda gidiyor şu an. O yola girmek istiyor belli ki. Yani burada kazanırsa zaten artık başka bir yerlerde izleyeceğiz. Ama diğer atların aşağı yukarı hani bu gruplarda bir belki Emre Efe hani farklı olabilir. Bu yarışta kazanırsa o da tehlikeli. Yani en korktuğum atlardan bir tanesi Emre Efe, onu söyleyeyim. Ama hani at yazardım buraya beş altı tane, onu söyleyeyim ben size. Diğerleri şu ana kadar bu gruplarda cebelleşen atlar gibi gözüküyor. Angel of Gold şu an bir yola girdi. Farklı bir şekilde ilerlemek istiyor. Startta iyi aldırabilirsek bence hani bir yerden sonra bu formunu devam ettirirse, sahaya yansıtmayı başarabilirse, çok iyi gördüm idmanda. İdman pisti çok iyi arkadaşlar maşallah. Bir Super Saver temsilcisi. Bahsettiği kardeşlerinden zaten her şey uygun gözüküyor. Yarışa baktığımız zaman da Max Bueno yakın markaj, şöyle Tizona yakın markaj. Yani Tyraksız'ın gittiği yarışlar var. Yine Fortunelli yakın markaj, Kavalı Gücü gitmek isteyebilir. Ulu Bey yine ön tarafa akmak isteyen bir safkan. Emre Efe çok fazla ön tarafı boşlamayacaktır. Bir yerden sonra arttırmaya çalışacaktır. Keza hani kum piste çıkıyor olsa Atomic Force ve Lord of North gibi atları bile sayabiliriz. Yani son yarışına göre en az bunlardan birkaç tanesi gidecek, birkaç tanesi takipte kalacak. Yani son yarışına göre çok daha e, süratli bir koşu bizi bekliyor. Daha da fazla uzatmayayım. Hani biraz e, tek verdiğim için ve bana göre riskli bir tek bu. Öyle gördüm ben. Evet, favori çıkar belki ama e, tek anlamında e, bizi bayağı bir rahatlatır. O yüzden birkaç dakika bahsetmek istedim. Dolayısıyla artan tempolarda şansın daha da yükseleceği inancındayım. Sonlarda gelip koşuyu Ali Yıldız idaresinde kazanmasını bekliyorum. Benim için Bursa'da günün bankosu olacak arkadaşlar. Evet, geçtik. Bundan sonra hızlı hızlı geçmeye çalışacağım olabildiğince. Şöyle özetleyeyim burayı. Eğer sekiz numaralı Wolf with Dreams'i ön tarafta boş bırakırlarsa bir şekilde, yani bir iki boy gitsin ben gelirim falan filan derlerse bitirir abi. Söyleyeyim net. Birazcık nefesli dönerse bence e, bitirmeye çok yaklaşır. Ama şimdi yumuşak karnını gördüler son yarışta. O yüzden ben yarışın karışabileceğini düşündüm. Arkadaşlar mevzu bu aslında. O yüzden rakiplerini de yazdım. Yani muhtemelen boş bırakmamaya çalışacaklar. En azından deneyecekler. Yaparlar mı, yapmak isterler mi, yapabilirler mi? Göreceğiz yarın. Ama dediğim gibi son yarışı bir ışık vermiştir rakiplerine. İzledilerse, hani benim gibi baktılarsa biraz zorlanıyor. Ama iki üç boy rahat kendi temposunu gider, virajı o şekilde dönerse artık o saatten sonra sekize geçmek çok zor olacaktır. Hani buna risk alınabilir. Hani böyle gider mi yarış diye. Ben tabii ki ilk ayakta risk aldığım için böyle bir riske girmedim arkadaşlar. yedi numaralı Ultimate Tempo ilk yarışı bence kabul edilebilirdi. Bir takip yarışı göreceğiz. Bir yerden sonra arttırabilir. Daha sonra üç numaralı mister Fix Hani baskı kurmak isteyebilir söyleyeyim. Hani Wolf Dreams'e e, bir şekilde kendini öne atarsa bin iki yüz metre o da bitirebilir. Daha sonra altı numaralı Time Paradox dikkat. Son yarışında bir ışık çaktı arkadaşlar. Hani bu çok önemli bence. Dilbağ takısı aldıktan sonra İstanbul yarışı bir yere kadar fena değildi. Bugün üzerine biraz daha koyarsa mesafe bin iki yüz oldu. O da bence ön taraflara hamle yapacak. Şu an burada gözükmüyor ama son işine sadece şuradan kağıt üstünden bakalım size. En son yirmi iki on birde koşmuş. İstanbul'da gördüğünüz gibi üç tane galop sıkıştırmış. Gayet iyi gözüküyor. Hani galopları da iyi. Time Paradox bence bir çıkış içerisinde gibi geldi bana. O yüzden yazdım arkadaşlar. Bu kadar at yazmışken açıkçası iki numaralı Lake Eagle ve dört numaralı Night Runner'ı da dışarıda bırakmadım. Night Runner daha çok sert pist gibi görünse de ilk yarışında şanslı atlanan bir tanesiydi. üç liraya koşmuş. Hani bir Murdy Glass temsilcisi bahsetmiştik arkadaşlar. E, bilmiyorum Night Runner özelinde mi bahsetmiştik ama gördüğünüz gibi ilk yarışta bayağı bir şans elde etmiş ama bir yerden sonra hiç olmuyor yani. Şimdi zaten herhalde bir sorun yaşıyor ki ufak bir arası var. İdman pistinde fena değildi. Kum pisti kısrak babası tarafına yapabilir. Hani bu hattı zaten çok güçlü ama sert pistte daha yatkın gibi gözüküyor. Murdy Glass, Rulership bundan bahsetmiştik. King Kamehameha, yani bunlar Japonya'da hani tırnak içerisinde tapılan atlar. Ama kısrak babası tarafında da Rock Hard Ten'i görmekteyiz. Santa Anita'yı kazanmıştı uzunda, kumda. Yani dolayısıyla klasik koşulardan bir tanesidir Amerika'da. Eğer kısrak babası tarafına çekerse e, farklı bir çıkış yarışı görebiliriz. O yüzden geniş kuponlarda onu da ilave ettim. Arkadaşlar videonun sonunda biliyorsunuz şablonumuz var zaten. Günün üçüncü ayına geçtik. Şimdi e, düşündüğüm teklerden bir diğeri de burada aslında. O da iki numaralı Emiray Daphne. Hatta ben son iki yarışında net bir şekilde banko vermiştim. İkisini de son anlarda kaybetti. Genelde de üçüncüsünde artık bu tür durumlarda güven ilişkisi bozulur ve siz başka bir ata veya rakiplerine gidersiniz veya kalabalık geçersiniz ve o üçüncü yarışında lap diye içeri atar abi. Genelde hani o yüzden Emiray Daphne bu anlamda en azından kazanmaya yakın olabilir ama startı ağır alıyor olması, e, Bursa'ya geliyor olması, kilosunun altmış kilo olması gibi hani beni tereddüte iten durumlar var ki son birkaç yarışında da bizi son anlarda bayağı bir üzmüştü. Hani o şartlarda artık bir şekilde lehine çevirmesi gerekiyordu en azından bir tanesini. Ama olmamıştı. Artık hani pek de güvenemedim ben o yüzden Emiray Daphne'ye. Ama bir ara ben de Angel of Gold'dan daha öndeydi. Onu da söylemek isterim. Dolayısıyla yine favori olacak bende. Rakip kısmında ben beş numaralı Selanik Güneşi'ni hemen yazdım. Ön tarafta istediği ortamı bulacak gibi gözüküyor. O yüzden dediğim gibi hemen yazdım. dokuz numaralı Creaming Fire. Dikkat arkadaşlar. dokuz numaralı Creaming Fire. Bu at bir yerde bir enteresanlık yapacak, ben söyleyeyim bak. Şu yarışta çok enteresandı. bin üç yüz kumda sonra hiç işlemedi altmış bir kilo uzunda. Hatta ben orada da kollamıştım galiba. Ama aslında bu atın hep böyle yani arada acaba bin altı yüze bir otuz sekiz hani bir şey yapar mı diyorsun, sonra bir anda yine ortadan kayboluyor. Değişik bir at. Takısı da tam oturmadı. Onu da söyleyeyim. Ve oturmadığı gibi de bugün kapalı gözle çıkartmışlar tekrardan. Bakın son yarışları iki yarışta kapalı gözüktü ki şu yarışı fena değildi.
E, bugün e, tekrar Onur Yıldız İdaresi'nde kapalı gözü çıkartarak geliyor ve idman pistinde de ben gayet iyi gördüm. Hemen yazdım. Daha sonra üç numaralı Nezna Komka. Hani böyle hani herhalde Selanik Güneşi'ni takip edecek gibi hissediyorum ben. Bir yerden sonra atlayabilirse kazanmaya yaklaşır. Ufak kuponlar için bence yeterli. iki, beş, dokuz, üç. Geniş kuponlarda yedi numaralı Ladron de Karozan yazdım. Ortalık karışırsa sonlarda gelecek gibi gözüküyor. Bir önceki yarışı çok enteresan. Nevzat Avcı binmiş. Sonlarda etkili olabilir. Özellikle ön, dediğim gibi ön taraf karışırsa ve kum pistte birazcık eksik gibi görsem de bir numaralı yazı da bu grup özelinde kalitesiyle, hani bu gruba göre kalitesiyle biraz aslında orijini burayı kesin yapması lazım. Hani Lionheart temsilcisi ama bir şekilde çimleri daha iyi gibi ama bu grupta belki biraz daha iyisini yapabilir. O yüzden çok geniş kuponlarda bir numaralı yazı da ekledim arkadaşlar. Evet, geçtik günün dördüncü ayağına. Şimdi bir diğer düşündüğüm at da Emiray Dafre'den sonra tabii ki de buradaki beş numaralı Gündüz Düşü. Hani aslında lamba gibi gözünüze çarpıyor ama bir türlü bir şeyler oturmadı. Şimdi evet, burada Dil Çağı diye bir at var ama Dil Çağı Gündüz Düşü'nü ne kadar etkiler emin değilim. Onu söyleyeyim yani Gündüz Düşü virajı iki üç boy dönecek gibi gözüküyor ve iki üç boy döndükten sonra nasıl sprinter kısmını tam oturtamasam da şöyle bir şey var. Şimdi Gündüz Düşü'nün virajı iki üç boy döndüğünü farz edersek bence içeriden dışarıdan olabildiğince, yani güçlerinin yettiğince ataklara maruz kalacak. Yani kafa karışabilir açıkçası. Ben düzlükteki o boşluktaki Gündüz Düşü'nü çok oturtamadım kafamda bir türlü. Hani daha böyle rakipleri hani önde kaçak at olsaydı daha fazla oturacaktı belki kafamda. Son yarışı gibi mesela. Hani sert bir rakibi de vardı. Resim belliydi en azından. Tam fotoda kaybettiğini ama Rakayrını aldı yanına gittiler bir şekilde sonlarda avlandı ama şimdi burada içeriden dışarıdan bir şeyler görecek mutlaka. Ben size söyleyeyim. Neden görecek? Şimdi Bayan Altı'nın son yarışı çok enteresan ve Bayan Altı'nın hani uzunda İstanbul kumunu sevdi diyebilirsiniz ama Bayan Altı'nın bir tane daha kum yarışı var arkadaşlar. bin iki yüzde. Yani o da iyi bir performans. Yani iki kum yarışı da iyi Bayan Altı'nın. Ve son yarışından sonra hani ve sonlarda çok ölümcül geliyor. Yarışı izlerseniz ben izletmeyeyim şu an. Hani sonlarda çok ölümcül geliyor. Biraz daha olsa geçecek yani Bal Berfin'i falan. Yani o yüzden Bayan Altın burada son yarışını da gördükten sonra burada ben atamadım zaten. altmış bir kilo olmasına rağmen bin dört yüzde tolere edebilir. Yani bir anda böyle bir yerden sonra gelmeye çalışacaktır. İçeriden çam sakızı da alacak. Yani Gideros bir enteresan, bir yerden sonra böyle virajda bindirebiliyor rahat rahat. Hani en azından bir yere kadar. E belki sanaya baktığımız zaman arkadaşlar bir numaralı belki sana koşup koşabileceği benim gördüğüm, zaten çok fazla birincilik elde edemiyor ama işte kırk beş yarışta dört kere kazanmış. Kötü bir performans değil ama birincilik noktasında çok çok da iyi değil. Ama şunu söyleyebilirim. Kısa kum yarışlarının performansı çok iyi. Mesela bin dört yüz Kocaeli bir otuz altı içerisinde, bin beş yüz Kocaeli bir kırk dört içerisinde, bin dört yüz Bursa bir otuz altı içerisinde arkadaşlar. bin üç yüz Bursa bir otuz içerisinde hep iyi. bin dört yüz Kocaeli bir otuz altı içerisinde. Yani bu atın kısa kumları hep iyi. Hani bir ön tarafta birazcık karışırsa sonlarda çok ölümcül gelebilir belki sana da. O yüzden yarış kafamda karıştığı için dolayısıyla bu bahsettiğim atların da hepsini yazdım.
beş, evet her şeye rağmen bende alternatif bir banko iki üç boy dönecek gibi gözüküyor. Dönerse de o riski almaya değer. Yani ufak kuponlar için gündüz düşünün bitirmesini bekleyebiliriz ama geniş kuponlarda başta dört ve bir bence yazılmalı. Daha sonra iki ve üçü de bu form durumuyla ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçtik günün beşinci ayağına. Burada şimdi şöyle bir şey var aslında, bir önceki Maiden'la benzer bir yerdeyiz. Şimdi Miracle Rhythm burada evet formda ve kazanmaya yakın gibi görünse de Miracle Rhythm de ön tarafta biraz boğuştuğu zaman çok net böyle koşu yapması beklenebilecek bir at değil. Yani Miracle Rhythm. Ben ilk gördüğümde hatta sevindim de biraz dedim. Herhalde Maiden'da bir tanesini atarız içeri. Ya Wolf With Dreams'i ya da Miracle Rhythm'i. İkisi de kazanabilir bu arada. Üstüne gitmezlerse. Burada da işte bir numaralı Miracle Rhythm'in üstüne gitmezlerse bir şekilde virajı bir iki boy dönerse bitirir ama ben işte iki numaranın bir hamle yapacağını düşünüyorum baştan. Hani bir yere kadar yapmaya çalışacaktır. İstanbul'da da yaptı ama bir yerden sonra hiç işlemedi. O yüzden çok fazla hani belki düzlük üzerine etkili olamayacaktır ama Miracle Rhythm'i etkileyecek bence. Çünkü iki numaranın başka çaresi yok gibi gözüküyor. Yani ben izledim yarışlarını. Bu at ilk yarışta çok enteresan. İlk yarışta benzer bir performans gelirse yandık zaten, onu söyleyeyim. Yani önde gittiği zaman daha başarılı Son of Ancaster. Yani o yüzden hani bir bire başına bela olacak. üç numara King of Modena o yumuşak karnı görmüştür. Bence gitmeye çalışacaktır. Onu ben size söyleyeyim. Yani birkaç tane böyle erik dalı belki işte Prensesivo, belki Royal Bengal Tiger, hani aradan belki bir nefes açarak dönmek isteyebilir. Hani en azından bir yere kadar. Dolayısıyla bir numaranın da işinin biraz zor olacağını düşünüyorum ki ben aslında kafayı üç numaralı King of Modena'nın alabileceği inancındayım. Böyle bir senaryo olursa ön tarafın biraz karışma şansı var. Böyle bir ortamda dört ay sonra koşu gören ve bu sefer üzerine Ali Yıldız'ı alan kapalı gözlük Dilbağ'la çok iyi döndü arkadaşlar, söyleyeyim. Yani dört ay sonra e, bence hiç fena bir performans değil. Bugün çok daha iyisini yapacaktır. Dediğim gibi üstüne Ali Yıldız'ı almış. Ön tarafta karışırsa bir yerden sonra bindirecek gibi geldi bana. İlk sırayı aldım. Düşündüğümüz gibi olmazsa ön taraf sakin olursa bir ve üçe kalacak gibi hissettim. İkisini ayrımsız yazdım. bir numaralı Miracle Rhythm, üç numaralı King of Modena. King of Modena bence ne yapıp yapıp Miracle Rhythm'in önüne kendisini atması gerekiyor. Atamazsa sıkıntılar var söyleyeyim. Ve bence atmaya çalışacak zaten. Geçen yarışında atar gibi oldu ama Miracle Rhythm'e karşı iç kulvar Miracle Rhythm'deydi. Virajı döndü zaten iki boy yaptı. Hani o iç kulvarı alması lazım King of Modena'nın. Alırsa çok tehlikeli. Dolayısıyla ikisini ben ayrımsız yazdım. Son sıradan da sürpriz bir safkanım var. yedi numaralı Shutterman. Shutterman'in de böyle ufak bir arası vardı. İlk defa kum yarışında koştu. Bir takip yarışı fena değildi bir yere kadar. Bence hani biraz daha böyle hani bu anlamda en azından bir tecrübe edinmiş oldu. Gördüğünüz gibi kapalı gözlüğü çıkartmış. Tekrar bakalım. Aynen ilk defa kapalı gözlüğü çıkartıp koşacak. Ve şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar Shutterman'e altı yüz otuz altı yirmi dört galopla geliyor. Yani bu at burayı tam bence hedef yapmış, ben size söyleyeyim. Yani bir takip yarışı, bakın şöyle bir senaryo var. üç gidecek, bir gidecek, dışlarından yedi numara gelmeye çalışacak. Yani altı gelmeden. Shutterman bunu yapmaya çalışacak bence. Yapabilir mi göreceğiz. Dolayısıyla burası bende altı, bir, üç ve yedi şeklinde olacak arkadaşlar. Günün son ayağındayız. Riski sevenler için çok güzel bir safkan var. Ben güvenemedim. Yani birazcık startta ağır oluyor. Birazcık gerilerden takip edebiliyor bazen. Yani ya da bindirirken biraz cebinden harcamış oluyor. O yüzden çok güvenemesem de aslında bir yandan da yine böyle bir inceden düşünmedim değil. Yani altılıyı son aya götürmek isteyenler için çok ideal bir safkan. En azından onu söyleyebiliriz. Kim o? Tabii ki de üç numaralı Has Heybetli. Yani müthiş bir kum performansı. Son yarışı çok ölçü olmaz. Kötü değildi ama ölçü olmaz. Yani kazanması gerekiyordu bence. O anlamda ölçü olmaz ama çok yavaş gitti yarış arkadaşlar. Bugün bence biraz daha hızlanması muhtemel yarışta sonlarda bir yerden sonra etkili gelecektir. İşte Demir Yiğit değil mi? Biçergiller, kopuk uçurtma yakın takipte oldu mu ya? Hamle yapabilir. İlla ki bir iki attan daha hamle görürüz. Böyle bir ortamda iyi yer edinebilirse Muhammed Mir Bilgin idaresinde üç numaralı Has Heybetli bence iddia sahibi olacaktır. Daha sonra bu kilosuyla Nevzat Avcı'yı bulmuşken yedi numaralı Şansı Bol Bey'i ben dışarıda bırakmayacağım. Yani hemen ikinci sıraya aldım hatta. Gördüğünüz gibi altmış, elli yedi, altmış ki hep buralarda gezindi. Hani hep böyle çok ezilmedi. Bu sefer e, kilosu çok müsait ve Nevzat Avcı'yı almış üzerine. Bana çok tehlikeli geldi. Hemen yazdım. Daha sonra dört numaralı Hızlı Eren. Hani kimse gelmeden şu yarış çok iyi bir referans. Yani kimse gelmeden yine böyle bir üç dört boy yaparsa hani bir yerden sonra yarışı çalabilir. O forma ulaştı bence. Yani istikrarlı koşmaya başladı. Hızlı Eren bir tık daha iyisini yaparsa, yani yarış şansı birden çıkıyor çünkü. Yarış şansı onun lehine dönerse böyle bir içeriden alıp böyle bir üç boy değil mi abi? Yani bir anda yarışı çalabilir yazdım ve son yarışını çok beğendim ki ön sıradan verdiğimizi hatırlıyorum. beş numaralı Tam Tarık. Yani müthiş bir koşu kazandı. Yine aynı şartlar bence. Yine dış kulvardan çok ölümcül gelirken görebiliriz. Dolayısıyla onu da ilave ettim. Burası bende üç, yedi, dört ve beş şeklinde olacak arkadaşlar. Ben Bursa'da bu şekilde şansımı deneyeceğim. Umarım iddia sahibi oluruz. Desteğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Umarım haftaya iyi başlarız ve iyi bir şekilde gider ve güzel bir şekilde kapatırız. Dediğim gibi herkese bol şanslar. Bir dahaki videolarda görüşebilmek dileğiyle.